Evet arkadaşlar, bugün sizlerle video çekeceğiz. Bayağıdır video atmıyorum. Bugün de marketçilik oyununu oynayacağız. Bir tane market oyunu oynuyordum. Sanırsam popüler, bilmiyorum. Ee, ama önce e, Brookhaven'daki gelen özelliğe bakmak istiyorum. Ben de ne olduğunu tam anlayamadım. Araba mı gelmiş ne? Hmm. Arkadaşlar o güzel şeyler gelmiş. Anam niye şey yaptı lan? Neyse arkadaşlar. Çekiyoruz şimdi. Çekiyoruz demişim, gidiyoruz. Ne dediğimi <laughs> karıştırdım. Bayağıdır video çekmiyorum. Genellikle e, bir, birkaç gün önce short videoları çektiydim. E, eğer gördünüz mü hatırlarsınız ya da görenlerde. Bilmiyorum. Oyuna daha yeni başlıyorum. Deprem oluyor. Deprem diye biliyorum ben bunu. Arkadaşlar. Aynen deprem oldu ama bu ne şimdi? Aa, araba bu. La oğlum. Al ben de arabayı silerim. Ve kendim binerim o arabaya diyerek. Ben niye binemiyorum anlayamadım. Sanırsam küçük boylar binebiliyor. Yok. Arkadaşlar mesela böyle sürebiliyoruz. Arkadaşlar şöyle Brookhaven'ı bazıları görmediyse göstereyim. Market değişti. Bunu herkes biliyordur. Böyle bug'a giriyor. Muhtemelen bunu herkes Roblox oynayanlar biliyordur yani. Bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ya anneler babalardan hariç tabi. Ve büyük bebeklerden hariç. Ay küçük bebeklerden <laughs> hariç. Büyük bebek, bebek mi olur lan? Mesela anam ne oldu lan? Oyun böyle bug'a giriyor arkadaşlar. Reset bir çekeyim ben. Arkadaşlar otelimiz değişti. Hamburgerci geldi. Şuraya yeni bir şey yapıldı şu arkadaşlar.
Şu tepeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Kırmızı bir ışık yanıyor. İşte orada. Mesela e, burayı değiştirdiler. Şöyle hızlıca gidelim diye. Burada bunlar muhtemelen aşağıda vardır. Ve bu sanırsam yeni gelmiş. Çince yazıyor. Muhtemelen Çinlerin. Arkadaşlar mesela bunu ben de hiç bilmiyordum. Şu anlık biliyorum tabi, bayağıdır e, oynamadığım için bilmiyordum. Kapatılmıştı en son. E, Türkiye'de. Arkadaşlar işte burada spor salonu var. Buradan ayarlayabiliyoruz tabii gücü. Aa, ne? Kimin? Oha! Arkadaşlar ne yazdığını görüyor musunuz? Normalde yine değişti ama ben bunu görmedim. Oyun sürekli etkinlik geliyor var ya arkadaşlar. Mesela yeni evler gelmiş. Bunu herkes bilir diye düşünüyorum. Ve bu gelmiş ama bu premiumlu. Sanırsam neydi bu anlayamadım. Ama o da güzel bir şey değil de. Ha bu şey arkadaşlar bunu trollemek için yapıyorlardı. Neyse. Ufak bir gösterişten sonra hemen birinci bölümün çekelim marketin. Arkadaşlar böyle çok popüler, yani popüler oyun diye biliyorum. Girelim. Ay, sunucuya katılıyor yazıyor ya, oraya tıkladım arkadaşlar. Arkadaşlar mesela o tıklama yeri maviydi, yeşil olmuş. Hatırlarsınız. Ben mi yanlış hatırlıyorum bilmiyorum artık. Burada param var arkadaşlar. Bir koydum Allah. Robux'suz YouTuber mı olur? Gerçi YouTuber değilim de. Daha doğrusu olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar param biriktirmek için bu kadar şeyleri satıyordum. Geldik abla. Abiymiş pardon. Ben kız zannettim. Abi şuradan kendim de gösterebilsem keşke ya. Şu kenarlara koyuyorlar ya. kırk bir çok basit. Sadece siz istiyorsun yani. Eğlenceli bir oyun. Ben gerçekten rahatlıyorum. Yani güzel bir oyun. Gerçekten böyle düzensiz dizince içim rahat <laughs> etmiyor.
Brookhaven'da tabii ufak şey yaptım. Ondan sonra Brookhaven video... Oha! En az altmış iki ya da altmış dört şey yapıyorlardı. Ee, para şey yapabiliyorlardı. En, en fazla öyle tutuyordu. Ama demek ki bu daha çok eş ürün aldı. Yani ben saymadım. Kaç tane aldıklarını saymıyorum. Bir tek e, al, e, hesap şey yapıp e, geçirip hesaplıyorum. Şöyle benim yirmi iki. Sanki kuruşmuş gibi de. altı. İşte ben buna sinir oluyorum ya. Arkadaşlar bu oyunda böyle bir şey de var. Mesela yirmi dolar veriyor size, yirmi dolar istiyor ama on lira alınıyor. Ama mesela şu, şununki gibi de. Ama bu tam tersi. üç lira aldı mesela, bu da yirmi iki lira şey yaptık. Her neyse. Arkadaşlar bu arada işiniz bayağı bir yoğun. Gününüz önce bitip hemen kapatmanız gerek. Dükkanı eğer dizmek falan istiyorsanız. Arkadaşlar ondan sonra gün gelince dükkanı bir kapatayım. Ondan sonra alınmayan eşyalar varsa e, e, yani bakarım. E, çünkü fiyatına göre alıyorlar arkadaşlar. Öyle e, kafana göre yapıp da alamıyorsunuz yani. Bir tane kırmızı yazıyla uyarı oluyor. E, e, ondan altı yine olmuyorsa yine altı yine olmuyorsa şey yaparsınız artık, şey yaparsınız her neyse. Tabii e, başka dükkanlar da var. Onlar da sahte değil, gerçek arkadaşlar. Arkadaşlar şu gün bir olsaydı var ya. Arkadaşlar kaç lira oldu lira? Günün olduğu yere bakıyorum, kaç liraydı unuttum ya. Nereye bakacağımı da unuttum. Bir anda kafam gitti. Böyle <laughs> yapanlar da oluyor. Sıfır dolar alıyorum ama oyun bana param, parama yirmi dolar, işte kırk dolar, otuz iki dolar falan.
Şu anda bu Türkler de olsa var ya, yani bayağı parası olurdu diye düşünüyorum. Ama en çok euro kullanılıyor yani bence. Bak bu da sıfır dolar şey yaptı ama on lira verdi. bir, iki, üç, dört, altı. Abi kapatacağım. Kapatacağım. Arkadaşlar kapısı açık olabilir. Ama böyle zaten günde geliyor. Sanırsam. Arkadaşlar buradan da böyle başka şeyler de alabiliyorsunuz. Roblox'u bayağı izleyenler vardır eminim. İzleyenler de belki üzülüyordur. Arkadaşlar e, hem oyunu tanıtmış oldum hem de para biriktirdim biraz. Arkadaşlar bir anda kulağım çınladı. Bazen böyle şeyler olabilir. Kendiniz bile bile ya da başka birisi vurmana, vurmamasına rağmen yani çınlayabiliyor. Böyle şeyler arada olabilir. Arkadaşlar bir dakikaya gir bakalım. Çünkü on beş dakika şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani daha fazla şey yaparım ama şimdi doğrulamayı bilmiyoruz. Yani e-posta mosta falan istiyor. Onu da durduramadığım için size de gösteremem maalesef. Kusura bakmayın. <laughs> Zaten video daha videoyu da durdurmayı <laughs> bilmiyorum ki. Böyle video çekici mi olur diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle Rob- Roblox'tan bahsedeyim. Her zaman güncelleme geliyor. Yani sanki hemen bir hafta ya da e, bir haftayı bir iki gün geçiyor, öyle oluyor gibi. Yani arkadaşlar zaten e, günde kaç saat Roblox izliyorum.
Yani tümünü toplarsak dört beş saat olur yani herhalde toplarsak. Hmm, arkadaşlar yani e, iki tane hesabım var. Muhtemelen sen ay siz <laughs> ya bugün niye kelimeleri karıştırıyorum anlamadım. <laughs> Ama telefonu düşürüyordum. Arkadaşlar. Em, Roblox'ta mesela yeni evler geldi. E, ama arkadaşlar e, oyunda bazen bug oluyor. Yani futbol oyununda da vardı bu. Mesela arkadaşlar normalde tam adama kaymanız gerek. Dibinden geçseniz de alamıyorsunuz. Adam sizin tam üstünüze kayıyor ama oyun e, e, sizde mesela arkadaşlar ben rakibim. Tamam mı? Telefon yani ben sizin yanınızda değilim. Atıyorum. Ben senin üstüne kayıyorum ama e, ben de normal sizin üstünüze kaymış gibi gözükse de yani yanım e, ben de öyle, siz de öyle. Yani oyun oyunun bir bug'ı var. E, buna da gerçekten çok sinir oluyorum. Sinir oluyorum. Daha konuşmayı bilmemiş gibi konuştum biraz. Neyse. Arkadaşlar e, e, hesabım ne diye sorarsanız hmm, arkadaşlar Instagram hesabım var. Evet. Şey geldi. Hmm, arkadaşlar genellikle şu anlık normal video izliyorum. Yani unuttuğum zaman sizlere video çekemiyorum. Genellikle günde te- televizyon izliyorum. Yani günümün kaç saati televizyonda geçiyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Like atmayı, abone, yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Video, başka ne videosu çekeyim yorumlara yazarsınız. Görüşürüz, bay bay.